İçine atıyorsunuz. Görüntünüzün ayarlarıyla lütfen oynamayın. Sevgili Gurme Magazin takipçileri, egzotik bir mekandayım. Yıllardır sevdiğim, tarihi bir değeri olan, egzotik görüntüsü olan, özellikle yerde mahzenleri olan Pop-up kafedeyim. Galata'dayım. Galata'nın yerlisi burası bir kere. Niye biliyor musunuz? Tarihi 300 yıllık bir mekan zaten burası. Sugar Bomb Herbal Tea, yeni çıkan bir meyve. Meyve ve bitki çaylarından oluşuyor. Evet, sıcak suyumuz gelsin. Bunu ilk defa deniyorum bu arada. Sevgili Gurme Magazin takipçileri, bunu ilk defa deniyorum. Ve yeni gördüm. Pop-up kafede, Galata'da içine atıyorsunuz. Sugar dediğine göre şeker bombası ve bitki çaylarından oluşan egzotik meyvelerden oluşuyor. Evet, çayımız o arada olsun. Sevgili Gurme Magazin takipçileri, görüntünüzün ayarlarıyla lütfen oynamayın. Bakın, görüntünüzün ayarları bozulmuş olabilir. Bu İngiliz anahtarıyla dişimi... Oh, çikolataymış bu. Ya ben de dedim dişimi çekeyim dedim. Beceremedim. Bunlar da özel tasarım. Bu da pop-up kafeye yakışır.
R.